İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal'a bağlı Seyitören Köyü'nde kıymetli büyüğümüz Yeter Purhan'la sohbet edeceğiz. Yeter hala, sizin dönemde çocuklar ölüyor muydu? Doktor var mıydı? Bununla ilgili bir...
Doktora götüremiyorduk.
Evet.
Ölüyorduk kızamıktan, zatürreden.
Evet.
Çocuklarımız çok ölüyordu.
Ölüyor. Ya o zaman bir dönem bayağı bir köyde çocuk ölmüş.
Çok.
Onu bilir misiniz?
Elbet biliyorum kızamıktan benim çocuklarım da öldü. Benim bir oğlan benim öldü. 3 günün içinde 3 ölü çıktı bizden.
Evet. Bu ay bu evde.
Aynı bu evden.
Evet.
İkisi eltimin, biri benim. Üçü de erkek çocuğu.
Kaç yaşlarında?
1 yaşında, 2 yaşında.
O dönem, o tarih 54'ler miydi o? He.
Bilemiyorum ki artık orayı bilemiyorum.
O zaman köyde genelinde öldü mü çok çocuk?
Çok öldü. Benim kaynatam hiç eve gelemiyordu. Hocaydı.
Evet.
Dere ölü kaldırıyordu.
Çocukları.
Çocukları.
Öyle doktor falan yaygın değil mi?
Doktora götürsen de götüremiyorlardı. Para yok.
Evet. Araba yok.
Benim büyük kızımı kızamık çok, para yok.
Evet.
Götüremiyorum. Gittim aşağıda Eziz derlerdi bakkalcı.
Evet.
Ondan para aldım. O kızı yolladım.
Evet.
O kurtuldu.
Doktora gitti.
Doktora gitti, kurtuldu.
Kızamık hastalığıydı öyle mi?
Kızamık hastalığıydı.
Köyde bayağı, yani bayağı mı çocuk öldü köyde o dönemde?
Çok çocuk öldü.
Her evden öldü mü?
Her evden 2, 3.
Sizin kaç çocuk öldü?
3.
Senin.
Benim 1.
He.
2 de eltimin.
Evet.
Aynı haftanın içinde öldü öyle.
Ama evet. Bir çocuk öldü sizin o dönem, değil mi?
O zaman benim bir öldü. Ama benim 6 çocuğum öldü ama ki 6 çocuğum öldü.
6 çocuğunuz mu öldü sizin? He, Allah rahmet etsin. Başka bu yani çocuklar iyi bakamıyorlar mıydı? Böyle
Bakıldığı da yoktu, doğru söylersen evet.
yok değil mi yani? Evet.
Evet, her şey yoktu ki.
Yoktu değil mi?
Yoktu.
Böyle giyim, kuşam o kadar yaygın değildi değil mi?
Yaygın değildi.
Yani bulunmuyordu değil mi?
Bulunmuyordu. Milletin elinde para yoktu, malı para yetmiyordu.
Bir de sıcak ortam olsun yani çocuklara işte böyle soba moba yok değil mi?
Şimdi evet. Ha, söbe yok. Yoktu, soğuktan öldü, üşütüyorlardı.
Üşütüyorlardı zatürre.
Yani hiçbir şey bulunmuyordu.
Böyle yakacak falan malda var çoğumuş yok muydu o zaman?
Malda var çoğu ama ki yakacak da evler soğuk, yanıyor da böyle. Ekmek pişiriyorduk, hep o ekmek pişmiş, yok ekmekte gidiyordu.
Evet.
Yakacaklar.
Ocaklıkta mı yakıyordu?
Evet, ocaklıkta yanıyordu.
Yakacak ondan gidiyor.
Ondan gidiyordu.
Evet. Bu yaylada falan tezek o zaman
Malımız ağalda değildi. Nakırcının yoğunda büyük ağalda yatıyordu.
toplu yatıyordu.
Toplu yatıyordu. Biz hiçbir yakacak, tezek olmuyordu, yakacak bulamıyorduk.
Tezek olmuyordu. Ne yapıyordunuz o
O zaman gidiyorduk vallahi. Mallakını da topluyorduk, çekem de getiriyorduk arkamıza.
ormana? Çekeme mi gidiyordu?
Çekeme gidiyorduk.
Nereye gidiyordu çekeme?
Alın üstü diyorduk öyle uzak yerlere meşeye.
Oraya neyle gidiyordunuz?
Böyle gidiyor, yayan gidiyoruz, arkamıza, sırtımızla yüklenip geliyoruz.
Sırtını. Yani köy herkes gidiyor mu?
Herkes gidiyor.
Yani zengin, fakir.
Zengini de gidiyordu, fakiri de gidiyordu. Kimisi öküzüyle arabayla gidip getiriyordu. Bizim bazı da biz kendimiz öküzüyle arabayla da gidiyorduk.
Evet. Evet, yakacak.
Öküzüyle arabayla da çok getirdik. Benim o büyük kızım da bizimle beraberdi.
He.
Biz yoluyorduk çekemi şeyden, meşeden o koya getirip töküp geri yanımıza geliyordu.
Evet. Yeter hala, şimdi bu köyde herkes çekeme gitmiş. Biz bu sene bu çekem olayını bir canlandırmak istiyoruz.
He.
Yani işte sizin yaşlar falan.
Evet.
Buradan arabayla alacağız.
He.
O tepeye götüreceğiz. Bir canlandırmak amaçlı.
Ah, nasıl can gelirim.
Gelir misin bizimle? Evet.
Ne devir mi? O oradan gidip az bir şey çekem vuracak arkamıza.
Evet. Aynen, evet.
Onu da onu çekim yapacak, arkamıza alacak.
Biz onu çekim yapacağız. Arkaya alıp hani eskileri canlandırmak.
Arka alacak. Eskiyi canlandırmak.
Aynen.
Gelirim ben senin için.
Sağ ol, teşekkür ederim. Öyle hani sizin çığlar mesela sen var yani senin yaşında herkes.
Çok Aşaynaz var, Eli var, Zöhre var. Onda Teslime var.
Bir şey yukarıda teslime kalan onlar çok gidiyor. Evet, hepiniz gidiyorsunuz.
Hepimiz gidiyorduk.
Bu grubuna bir canlandırma yapak yazın kısmet olursa.
Yapak.
Tamam. Evet, dediniz ya hani davar mal var ama tezek yok. Yani yakacak gıt.
Tezek yok. Yakacak.
Gıt. Bir de hani soba falan bulunmadığı için hep herkes ocağın başına mı besleniyordu?
Ocakta yakıyorduk.
Ocak.
Ocağın başında.
Hmm. Bu davarın yününden mününden ne yapıyordu?
Ocağın başında. O halı yapıyorduk.
Halı yap.
Halı, kilim, çok halı tokuduk. Çok halı tokuduk. O da gaz lambasıyla tokuyorduk karanlıkta. Yani gece.
Gece tokuyor.
Gece tokuyorduk gaz lambasıyla.
O yünleri falan boyaları neyle yapıyordunuz o zaman?
O öyle boya boyuyorduk, getiriyorduk. Her çeşit boya boyuyorduk.
O boyama işi nasıl oluyor?
Boyama işte kazanla atıyorduk.
Evet.
Boyasını da kazandan suyu dolduruyorduk. Bir gün boyuyorduk karasını, bir gün boyuyorduk kırmızısını, yani mesela ireklisini.
Evet.
Her çeşidini öyle boyayıp kurutuyorduk, onu tokuyorduk.
O gece boyarken, gece halı tokurken o kaz lambasının renkleri seçebiliyor muydunuz?
Seçiyorduk, genciydik, gözümüzü iyi seçiyorduk.
Hmm. Evet. Evet.
Şimdi gözleri çok, çok eziyet çektik.
Çok mücadele vermişsiniz. Çok mücadele. Çok çekmişsiniz. Sizler, evet. Sizlerin dönemde hem yani bazen de varlık içinde yokluk yaşamışsınız.
Yokluk yaşadık. Her şeyimiz var.
Çünkü ama bulunmuyor.
Çok.
Yani parayla alacak malzeme bulunmuyor.
Evet, biz ayrıldık kaynımla.
Evet.
600 teneke arpa böldük tahıl.
He, 600 teneke.
Ambarda. 600 teneke.
Şimdi köyün genelinde yok 600 teneke.
Şimdi genelinde yoktur.
Evet. Hmm.
He. Onlar hep bizim elimizden geçti ahır.
Tabii.
Tırmıyorduk, getiriyorduk. Gemden de çok yılıyorduk. Gem çok zordu.
Gem diyoruz değil mi? Hmm. Gem çok zor. Evet.
He, öküzlerine. Ama biz at koşuyorduk.
At koşuyoruz.
At koşuyorduk.
Hmm.
Gel zor oldu.
Benim kanatam Atana'ya çok havasıklı bir adamıydı.
Evet.
Gitti Kars'tan at getirdi. Orada ata giderken kamyondan at kendini attı. Kalçasını da kırdı atı o Kars'ın bir yerinde koymuş.
Evet.
Bir at daha almış. O at yayılmış yayılmış, adam demiş ki bunun ayağı tuttuğu zaman ben sana telefon ederim.
Evet.
Gitti o atı da getirdi.
Tutmuş mu ayağı?
Tutmuş. Da yalığı sakatıdı.
Evet.
Askıyordu.
O atları burada gem dövmek için mi getirdin?
Kendi yemek için getiriyorduk. İki tane karatımız vardı ki.
Evet. Çok da ekip biçiyormuş köyün en o zaman tarım yapan ailesi siz misiniz?
Çok. En çok biz idik.
Evet. Siz, o yüzbaşı amca falan o.
Onlar.
Evet. Çok mücadele vermişsiniz.
Çok.
Çok emek vermişsiniz.
Çok emek verdik. Aynı daha tek başımıza kaldık.
Şimdi size sağlık, sıhhat diliyoruz. Ne yapacağını işte, yani hayattan ne anladın?
Öyle sağ ol.
Hayat zaman çabuk mu geçti?
Zaman böyle. Ben 75 yaşındayım.
Evet.
Hiç bilmiyorum ne geçirdim, ne gördüğüm. Yürüye gibi.
Değil mi? Evet.
Evet. Bu yalancı dünya, fani dünya, bu dünya bir pencere, herkes bakıp geçiyor.
Fani dünya, evet. Var. Maalesef, maalesef, evet.
Aynen.
Dünya yalan değil, insan yani canlılar boş yani.
Ya, boş.
Zamanı gelen geçip gidiyor işte.
Zamanı gelen gidiyor.
Allah size sağlıklar versin. Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Sağda sağa kurbanım.
Buradan çocuklara, amcanın oğluna bir şey söylemek istiyorum.
Sağda.
Gülali abiye selamlar.
Gülali'ye çok selam ediyorum.
Gülali abi, evet.
Çok öpüyorum.
Çocuklara.
Çocuklarımı çok öpüyorum hepsine. Ayrı ayrı hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Biz de onlara selam diliyoruz.